Sevgili arkadaşlar, Göztepe Galatasaray maçındayız. Evet, bildiğiniz üzere geçen hafta şampiyonluğu ilan ettik. 5. yıldızı taktık. Burada yok 5. yıldız, bu 22-23 forması ama olsun. Yarın Yeni Kapı'da kutlamalar varmış. Onun öncesinde Göztepe maçını izleyip tepki vereceğiz. Çok eksiğimiz var. Başta Osimhen yok, Muslera yok.
Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
2-2 berabere biter bu maç bence.
Gollü geçer.
Gollü geçsin de gerisi önemli değil zaten artık.
Ha.
Oo, Günay çıkardı, bir röveşata dışarı.
Öyle.
Aa, ulan ayağım.
Ulan yapma be.
Nasıl dışarı attı onu ya?
Ahmet Kutucu dışarıya attı.
Aşağı verseydi keşke. Bomboş.
Oha, bu ne ya? Bunu da atamıyorsan artık bu pozisyonları Ahmet gerçekten git yani.
Git.
Kusura bakma yani. Geldiğinden beri de pek bir şey de yapmadı yani.
Bir golü var sadece Gaziantep'e.
Yani pek bir şey de yok yani. Nereye Mertens ya?
Nereye atıyor amına koyayım ya?
Ya nereye atıyorsun ya?
Özellikle şu Berkan'dan kurtulmak lazım. 4 senedir gidemedi.
Bak Berkan, Ahmet Kutucu, Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay, Cuesta.
Bunların gitmesi lazım.
Hepsi hepsi. Para bile vermeyelim hatta. Gitsinler direkt.
Aynen.
Bonservis ödenmez bunlara, değmez. Maaş alıyorlar ya. Yattığı yerden bir maaş alıyorlar.
Aa bak yine kaybetti Kerem, görüyor musun?
Bunlar da ayrı bir kontrollerin içine sıçıyorlar harbiden.
Bu Kerem ne yapıyor ya? Futbolu mu unutmuş oynamayı oynamayı? Bak yine ayakta duramıyor yine ya.
Ya. Ya Efe Akman'ı falan alsın bari. Sevmem hiç ama. Efe Akman'ı alsın bari.
Ayakta duramıyor ya. Bak. Aban dümdüz ya. Deme dümdüz aban ya. Ya kime bırakıyorsun sen? Bu Jakobs'ta.
Ne yapıyorsunuz? Hep aynı şeyi, aynı şeyi yapıyorlar. Aynı şeyi ya.
Hakem saatini son kez kontrol ediyor ve ilk yarının son düdüğü geliyor değerli futbol severler.
Evet, ikinci yarıda birlikteyiz. Değerli futbol severler, sevgili Galatasaraylılar, sevgili futbol severler. Değişiklik oldu mu görmedim gerçekten. Sanırım olmadı ama. Ama ilk yarıda gerçekten gibi rezalet bir oyun sergiledik bence. Özellikle Kerem Demirbay, Berkan Kutlu, bu gibi isimlerin Galatasaray'la işi olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bir Galatasaraylı olarak Şampiyonlar Ligi'nde ikisiyle artı Cuesta, üçüyle gerçekten olmaz. Eren Elmalı ısınıyor şu an. Abi inşallah Osimhen alınır ya. Gerçekten Osimhen alınmazsa hani Şampiyonlar Ligi'nde geçtim Şampiyonlar Ligi'ni, Süper Lig'de bile işimiz zor olacak gibi geliyor. Yani tamam Morata, Icardi eyvallah da Osimhen'le gerçekten çok rahat kazanıyorduk maçları. Osimhen alınmazsa ben önümüzdeki sezon şampiyon olacağımızı pek düşünmüyorum, ne yalan söyleyeyim. Zaten Şampiyonlar Ligi'ne odaklanacağız. Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmışken bence lig şampiyonluğunu unutacağız gibi geliyor bana biraz. Bu arada pozisyon geldi. Bu arada penaltı bekliyoruz da ben pozisyonu tam görmedim. Bir şey yiyordum burada. Ahmet Kutucu'ya yapılan müdahale. Bakın bir daha.
Mertens'in pasıyla böyle hareketlendi Ahmet.
Ya bir şey yok gibi gözüküyor da.
Sonra oyun etti.
Daha yok abi, gözüküyor yani, bir şey yok koyayım. Buna bence penaltı çalınmaz ya.
Oyun alanının dışında pasıyla birlikte var odası.
Çalınmaz buna penaltı abi. Yok abi ya.
Mertens'i ve onu da yanına çağırdı maçın hakemi.
Penaltı falan yok burada. Dokunmamış bile adam ya.
Oyuncularla bir yandan diyalog halinde, diğer tarafta Boyunası'nı da dinliyor.
Buna penaltı çalınmamalı. Gerçekten buna penaltı çalarlarsa çalarlar yani, bir şey diyemem şimdi.
VAR'dan gelecek olan bir tavsiye.
Zaten sezon da bitmiş de.
Yerde kalmıştı az önce şovda Ahmet Kutucu.
Bence çalınmamalı yani bir Galatasaraylı olarak.
İçerisinde Galatasaray.
Objektif olmak gerekiyor gerçekten, öyle fanatik yani holiganizme. Aa bir dakika, VAR'a gidiyor. Ne oldu abi?
Offside. VAR incelemesinden sonra eli havada maçın hakemi Batuhan Kolak.
Penaltı yok. Offside dedi. Bence de penaltı yok.
Penaltı yok.
Ya şu hayatta gerçekten en nefret ettiğim kitle holigan kitle.
Okere.
Varsa eğer izleyenler arasında saygı duyuyorum ama ya gerçekten holigan olmaya gerek yok abi.
Mateusz Schmidt. Yine savunma arkasına doğru yükseldi Davinson Sanchez. Nielsen yerde kaldı. Romulo karar faul.
Hani böyle kendi takımın lehine karar yanlış olsa bile o karar sonuçta lehine verildiği için yorum yapmıyorlar ya da mesela penaltı diyorlar.
Kerem geri bırakması Ahmet Kutucu'nun olduğu pozisyon içindir. Offside kararı çıktı.
Lehine verilmiş sonuçta karar.
VAR odasından
Onların lehine verilmiş. Bu da holiganlık oluyor yani, bunu görmemek abi, kör.
tavsiye penaltı incelemesiyle birlikte yapılan bir başka inceleme vardı.
Takımı uğruna kör oluyorlar yani.
Pozisyon değerlendirildi ve pozisyon öncesindeki açı
O yüzden holigan olmak futbolun keyfini kaçırır. Futboldan zevk almazsınız izlerken, oynarken vesaire.
oyuna devam etti.
O yüzden holigan olmaya gerek yok.
Göztepe'li oyuncular ve şimdi serbest vuruş kullanacak ev sahibi takım.
Gerçekten objektif olacaksınız. Objektif olmak her zaman daha fazla kazandırır size.
Romulo topun gerisinde ilk yarının en etkili isimlerinden biriydi o da Göztepe adına.
Keyif alırsınız. Yenilince bile dersiniz ki gururumuzla, onurumuzla yenildik. Kazanırsanız zaten ekstra bir mutlu olursunuz, keyif alırsınız futboldan.
İlk yarıda en fazla çalım atan ve rakip ceza sahası içinde en çok topla buluşan isimdi Romulo.
Buradan holiganlara bir yorum, küçük bir eleştiri gibi olsun bu.
Miroş ile birlikte şimdi serbest vuruşun topun başındalar.
Tabii ki de onlara da saygım var. Ama ben bir holigan taraftar değilim.
Top geri geldi Barış biraz daha geriye götürdü.
Objektif bir taraftar olmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Batuhan Kolak.
Yoksa gerçekten futbolun bir tadı kalmıyor holigan olduğumuz sürece.
Romulo hareketlendi. Romulo vurdu Günay.
Of, Günay çıkardı.
Yine müthiş uzandı Günay.
Romulo'nun şutunu Günay çıkardı. Bu arada Romulo Galatasaray'la transfer görüşmeleri içerisindeymiş sanırım, yani söylentiler var.
54. dakika. Göztepe Romulo ve gole yaklaştı ama ilk yarıda olduğu gibi skoru 0-0 butan yine Günay.
Eğer Osimhen transfer edilmezse Romulo düşünülüyormuş sanırım.
Köşe vuruşunu kullanacak Göztepe.
Tam kesin değil tabii ki de, söylenti bunlar. Ben Romulo'yu yedek santrafor olarak isterim.
Kaleci bir top kale sahasına.
Morata, Icardi, sonra Romulo.
Gökhan dokundu, karar out.
23 yaşında kendisi, Brezilyalı ve gerçekten kaliteli bir oyuncu bence.
İlk yarıda iki net vardı. Kaldığı yerden ikinci yarıda da devam ediyor Günay.
15 milyon euro demiş sanırım Göztepe. Tabii bunlar söylenti, kesin bir şey yok. Ben de Twitter'da vesaire oradan buradan okuduğum haberlerle size, söylentilerle sizleri bilgilendirmek istedim.
Anayhan, Jakobs. Yine ön alan baskısı var. Ahmet Morata'ya verdi pasını ama hakem oyunu durduruyor.
Ne yap? Niye durdurdu? Niye durdurdu?
Eli havada.
Ne bileyim ya. Offside mi?
Ahmet'in pozisyonu için bir kez daha bayrak kalktı. Savunmada Davinson Sanchez dikkatli. Morata. Ahmet'in koşusunu gördü.
Çok güzel, hadi.
Aldı topu önüne. Tek başına gidiyor Ahmet Kutucu.
Of!
Hayır.
Hemen de kaybetme topu ama be.
Ya düzgün atıyor bir de bu takımdan ya.
Yapacak. Boş cırt cırt.
Hepsi gitsin vallahi.
Bokere ile oynadı.
Önümüzdeki sezon Morata'yla falan da olmaz ya.
Bokere bir çalım Berkan'a. Pasını da verdi.
Morata da iyi.
Romulo hareketlendi kale yanına.
Icardi, Morata olmaz. Ya hadi belki Icardi olur da.
Icardi'nin yerine adam akıllı birisi lazım. Daha hareketli. Osimhen gibi.
Osimhen alınacak ya. Başka çaremiz yok. Yoksa Şampiyonlar Ligi'ni unutalım.
Kaan Ayhan.
Unutalım aynen.
Pası sağ kanada.
Çok güzel be.
Ahmet Kutucu geniş alan.
Artık.
Galatasaray. Ahmet baktı içeriye. Sokuldu ceza sahasına, çekti sonuna Ahmet savunma. Sayıyı 6'ya çıkarmıştı Galatasaray ama
İçeride bir sürü oyuncu var ya.
Çıkar şunu ya.
direkt olarak kaleyi düşündü Ahmet Kutucu.
Çıkar ya. Çıkar Lemine'yi falan al ya.
Ha aynen Lemine'yi al ya.
Mücadelesi Romulo aldı. Önünde Kubilay hareketlendi.
Oh.
Kubilay kaleciyle karşı karşıya.
Yedik.
Kubilay vurdu, gol!
Yani. Offside.
Bu arada yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor, offside. Sana böyle kurtardı kendini.
Aa yok ki burada.
Var var.
Savunma arkasına doğru. Kubilay attı topu.
Bence yok orada offside.
Günay'la karşı karşıya. Top ağlarla buluştu ama bayrak havada.
Yok offside orada.
Şu an
Var var Mert.
Orada offside yok.
oyunun hareketlenmesini istemedi hakem. Jakobs ve Cuesta devamında Göztepe golü buldu ama evet, karar offside.
%100 offside o. Yalnız Mertens de gitmiş ha, ben sana söyleyeyim.
Ya adam artık emekli olacak zaten.
Dışı kullanıldı ceza sahasına doğru sekti. Berkan önünde kaldı, vurmadı. Berkan Ensek geriye doğru Kerem şut dışarıya.
Oğlum vursana lan, vursana ya. Ya vursana orada, neyi bekledin abi? Neyi bekledin orada?
Berkan yatta daha yakın pozisyondasın
Geliyor sakatlık var.
Neyi bekledin ya?
ya.
Yok Berkan.
Sağlık ekibinin oyun alanına hemen diyor.
Üçüncü ligde bile, Karşıyaka Spor'da bile oynayamaz şu an.
Uzun mesafeli taç
Yemin
Oynayamaz aynen.
atışı.
ederim oynayamaz Berkan.
Bak burada çakacaksın.
Seken top Berkan'ın önünde kaldı.
Karşıyaka'da bile oynayamaz.
Kale arkasından tekrar izliyoruz. Ardından Kerem Demirbay şutu dışarıda.
Karşıyaka'da bile oynayamaz şu an Berkan. Of.
Ahmet'i düşündü.
İyi pas.
Kalesine çıktı. Mateus Reis Ahmet yerde oyun duruyor.
Aha. Kırmızı kart. Kırmızı kart. Kırmızı kırmızı.
O noktaya geldi Batuhan Kolak.
Gole gidiyor kırmızı kart.
Evet.
Elinde kartıyla geliyor.
Ama sarı kart gösteriyor.
Sarı kart elinde. Reis kalesini terk etti ve
Net kırmızı ya.
Evet.
Kale bomboş.
sonrasında sarı kart geliyor Göztepe kalecisine.
Dümdüz yani, şimdi çapraz pozisyon olsa sarı da.
Hakem düdüğünü çaldı. Kaan geldi. Kaan Ayhan vurdu, gol!
Oha!
Müthiş bir gol!
O nasıl bir gol lan?
Frikikten attı. Önce kaptanlık pazubandını aldı.
Adam bu anı bekliyormuş yıllarca valla.
Ardından frikikten
Kaptanlığını
İlk
gol attı.
gösterdi.
defa friki kullandı.
Müthiş vurdu.
Kaptanlığını
Vallahi helal
Harika vurdu
gösterdi.
olsun.
Kaan Ayhan.
Mertens nasıl şaşırıyor?
Mertens'in tepkisi.
Adam kaptanlık pazu bandını aldı hemen.
Bugün Mertens
Golünü attı herif.
Tabii soğukkanlı, helal olsun adam.
Galatasaray formasıyla ilk kez kaptan olarak sahaya çıktı.
Ya helal olsun vallahi. O frikiklerin başına artık hocadan geçecek adam belli
Oyundan alınırken
Gece. <laughs>
oldu.
kaptanlık pazubandını Kaan'a verdi.
Aynen.
O da Mertens gibi attı.
Vay be.
Müthiş bir gol attı Kaan Ayhan.
90'a sapladı vallahi tam.
Frikikten harika vuruyor.
Mükemmel gol.
Mateus
Mükemmel bir gol.
Mükemmel ya.
Reis uzandı ama bu topu durduramadı.
Vallahi müthiş gol
Yok abi ya.
Jeneriklik bir gol Kaan Ayhan'dan.
ya. Müthiş gol.
Abi tecrübe bu işte Kaan Ayhan. Tecrübe.
Ama hiç tecrübesi yok ki bizde.
Yok da
Frikikten hiç atmadı.
Yine duran toptan atıyor Galatasaray.
öyle de bizim tecrübeli futbolcumuz ama.
Yine duran toptan golü buluyor
Demek
Ama hiç kullandırmadılar ki.
Galatasaray.
çok ayak var çünkü bizde gerçekten iyi ayaklar var da bundan sonra Kaan'ı düşünür bence.
Aynen. <coughs> Düşünür bence de.
Yedek kulübesine bir kart çıktı.
Kornerde falan da olabilir.
Evet.
Hem Göztepe hem de Galatasaray yedek kulübesine geldi o sarı kartlar.
Vallahi. Gol olmaz yoksa bu maçta.
Berkan Yusuf Demir pas hatalı.
Oyuna hemen girdin, hata yapıyorsun ya.
Bir çalım Sanchez'den ikinci rakibi Davinson Sanchez. Bir üçüncüsüne geldi.
Oha.
Sanchez gidiyor. Verdi pası Jakobs'a.
Oha.
Morata içeride. Yerden orta. Morata.
Gol!
Morata.
Davinson Sanchez yazarım golü ben.
Davinson Sanchez'le başladı.
Sanchez yazarım golü.
Helal olsun çak.
Morata ile bitti.
Sanchez.
Mükemmel gol gerçekten.
Adam 6-7 tane adamı geçti be.
Messi gibi geçti adam vallahi. Asisti ben direkt şeye yazarım Sanchez'e vallahi.
Sanchez'e. Golü de Sanchez'e yazarım ben.
Golü de Sanchez'e. Yoktan var etti adam neredeyse yani.
Aynen aynen.
Savunmadan aldı topu.
Vallahi helal olsun ya.
Rakiplerinden sıyrıldı. Jakobs'a bıraktı. Offside yok. Morata.
Sanchez ya. Sanchez ya. Vallahi Sanchez bu takımın, hatta Süper Lig'in en iyi stoperi ya.
Yardımcı hakem bayrağını kaldırmadı bu pozisyonda.
Tartışmasız.
Maşallah var vallahi süper.
Jakobs'un asisti.
Tartışmasız Süper Lig'in en iyi stoperi.
Çok iyi.
Alvaro Morata'nın golü.
Yok Skriniar'mış, Diego Carlos'muş falanmış
Morata da iyi.
İkinci yarıda hücumda çok
filanmış yok.
Yok be.
etkili oldu Jakobs.
Hiçbiriyle karşılaştırılmaz.
Hem hücumda verdiği paslar hem de savunmadan attığı uzun paslarla isabeti buldu.
Skriniar ağır ki. Bu koca vücut ağır koşamıyor.
Davinson Sanchez.
Takım arkadaşlarını pozisyon ve maçta son düdük
Aynen.
3 puan yine bizim.
geliyor.
3 puan bizim.
Puan farkı
2024-2025 sezonunda
Aynen.
kaç oldu?
Trendyol Süper Lig'de şampiyon olduktan
12.
Helal olsun Galatasaray'a vallahi helal olsun.
sonra çıktığı ilk maçtan da